Merhaba arkadaşlar, ben PC Game'den Taha. İki video çektim. Fakat onlarda mikrofon nasıl çalıştıracağımı bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Şimdi arkadaşlar, ben bu videomda size bilgisayarınızı nasıl hızlandırabiliriz? Bilgisayarınız açılırken yavaş açılıyor, onu nasıl hızlandır, hızlı açılması falan onları öğreteceğim, göstereceğim ya da. Şimdi arkadaşlar, ben de bilgisayarda gördüğünüz gibi böyle masaüstü bayağı bir kalabalık. Onları şimdi düzeltelim. Masa üstünde çok şey kalmasın. Böyle bunları topluca alalım. Şöyle şunları. Bunları nereye atalım? Diğeri atalım. Şöyle. Tabii siz bunu normal klasör falan oluşturup yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle masa üstünü rahatlatıyoruz. Masa üstünde öyle çok şey kalmasın. Böyle rahatladı. Şimdi bir de boş bulduğunuz yerlerde falan yenilemeye çalışın. Şimdi ikinci yöntem arkadaşlar. Buraya Windows 7'lerde abi buraya msconfig yazıyoruz. İşte tıklıyoruz. Böyle şimdi bu sizde normal başlangıç olabilir. Tabi bunu fark etmiyor. Burada başlatma diye bir şey var. Hani bunları falan geçin. Bunlar önemsiz. Başlatma önemli. Başlatmada tikli gördüğünüz şeyleri böyle tiksiz yapıyorsunuz ama hepsini burada gördüğünüz. Bunları uygula deyip tamam yapıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada bunu yapmamızın sebebi bilgisayar açılırken bu programları açacak. Bilgisayar hani bilgisayar açarken programlar otomatik olarak açılır ya. O programları kapatıyoruz ki bilgisayar hemen açılsın. Hızlı açılsın. Hızlı, işlemcisi hızlı olsun. İşlemcisi demişim ya. Performansı hızlı olsun deyip tamama tıklıyoruz. Şimdi ben bunu yapmayacağım. Ben yaptım daha önce. O yüzden ben bunu kapatıyorum. Siz böyle yapacaksınız. Bir tane daha önerim var arkadaşlar. Şimdi CCleaner diye bir şey var abi. Burada bunu indireceksiniz. Benim link atmama gerek yok zaten. Yazdınız mı gezginlerden falan indirirsiniz. Böyle bir şey açılıyor. Buradan Cleaner'dan temizliğe başla diyorsunuz. Bu işlem sistemi, buradaki dediklerini hiç önemlemeyin. Tamam deyin. Şimdi bu yüzde hemen dolacak. Bilgisayarınızdaki çerezler, önemsiz şeyler hepsini şey yapıyor, temizliyor. Şimdi temizliğe başla diyorsun. Tamam diyorsun. Hadi seri. Tamam, bu kadar. Şimdi kayıt defterine geliyoruz arkadaşlar. Burada sorunlar için tara diyorsunuz. Evet. Sorun bulunamadı. Hani ben yaptığım için. Buradan da hani bu da denetim masasındakiler gibi kaldır, denetle falan. Oradan program kaldır falan diyorsun. Yüklemeye çalıştır falan diyorsun vesaire. Ayarlardan da hani gözetleme falan böyle şeyler. Bu da bilgisayarınızın hızını arttırıyor. <sighs> İşte bu kadar arkadaşlar. Ben PC Game'den Taha. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz.